Sanki boğuluyorum. Çaresizlik bu olsa gerek. Hiç olmadığım kadar çaresizim. Çaresizim bugün. Zaman durdu, vakit geçmiyor. Sol yanımda dayanılması güç bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvrandırıyor. Sesim soluğum kesiliyor. Ellerim semada sana duaya açılıyor. Dokunsalar inan ağlayacağım. Ağzımda atıyor sanki yüreğim. Senden gelecek haberi bekliyorum. Daha kaç saat bekleyeceğim böyle? Eli kolu bağlı, çaresizce. Bir an sesim gökyüzüne yükseliyor. Ortalığı birbirine katasım geliyor. Sonra ya sabır diyorum, ya sabır. Dinecek, geçecek bu ağrı, sızı diyor, susuyorum. Yüreğimde kıyametler kopuyor. Köşe bucak kendimi gizliyorum. Gözyaşımı, acılarımı saklıyorum. Sen gör istemiyorum. Sonra boğazımda kocaman bir yumruk. Sanki boğuluyorum, boğuluyorum. Şiir Yıldız Özcan. Yorum Hayrunisa Şenel. Siyah Gecem.